Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum sevgili arkadaşlarım. Gününüz aydınlık olsun, ışık olsun. Nasılsınız bakalım? Gül Hanımcığınız bir güncük ortadan kayboldu. Kusura bakmayın. Ee, dün çok önemli bir işim vardı. Ee, sevgili dostlar, bugün on Ekim iki bin yirmi beş, yani on on iki bin yirmi beş. Ben hemen sormak istiyorum. onuncu ayın onu, on on kapısında aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizde nasıl bir başlangıç oluyor? Neler olacak? Nelerin olma enerjisi ve ihtimalleri var? Hemen bunların olasılıklarını, e, rehberliğini tarotumuzdan alalım istiyorum. Kısaca da bir bilgi vermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi on on iki bin yirmi beş bu sadece bir tarih değil. Yani aslında ışığın kendi içimizden yeniden doğduğu bir günü ifade ediyor bize. E, şimdi, e, on on ruhsal bir mühür arkadaşlar. Nasıl? on, bir ve sıfırdan oluşuyor. Yeni bir başlangıcı aslında ifade ediyor. sıfır sonsuz potansiyeli, bir ise arkadaşlar yeniden başlangıcı, bir şeyin yeni başlangıcını ya da yaratımını ifade eder bize. Bunun iki kez tekrarlanması ise on, bir ve sıfırı aldınız onun, on, onun. bir ve sıfır bize sıfır sonsuz potansiyeli, bir yeni başlangıcı verdi. İkinci tekrarlanan on ise bize bunun başlangıcın, bu güzel başlangıcın mühürlendiğini aslında haber verir arkadaşlar. on aynı zamanda biliyorsunuz ki kader çarkının, e, numarasıdır sevgili arkadaşlarım. on numara için şunu söyleyebiliriz kader çarkı için. Artık kaderde yaşadığınız, şu an içinde yaşadığınız, ilişkinizde yaşadığınız ya da bütün hayatınızda, bütün ilişkilerinizde, işiniz, kariyeriniz, aile ilişkileriniz gibi düşünebilirsiniz. Burada artık yaşadığınız kadersel süreci kabullenme, her şeyin sizden zuhur ettiğini bir bilme, bilinci, e, kabullenme süreci diyebiliriz aslında. Önce kabullenmeyle başlayacağız yani. Mesela ilişkilerinizle ilgili sorunlar yaşıyorsunuz. Yaşadığınız bu sorunlar aslında nereden başlıyor? En temele gelirsek ilişkiyi yaşamayı tercih ettiğiniz kişiler kim? Sizlersiniz arkadaşlar. İlişkinin bu boyutta olmasında sizin sorumluluğunuz da elbette var ama e, neden bu kişi benim hayatımda, neden bu kişi bana bunları yaşatıyor diye dövünmek yerine aslında onları hayatınıza sizin davet ettiğinizi ya da sizin kabul ettiğinizi, e, önce bir kabullenmekle başlıyor aslında iş. Eğer ki memnun değilseniz tabii ki değiştirme hakkı herkesin var arkadaşlar. Ama öncelikle dediğim gibi kaderi kabullenme, kaderi sevme, yaşadığınız her durumun içindeki kendiniz için yüksek hayrın olduğunu kabullenme bilincini bize verir kader çarkı. Aynı zamanda tabii ki yine olumlu bir kader devresinin başlamasını da ifade eder bize. Büyük şansların, büyük başarıların, büyük değişimlerin, karşılaşılacak büyük fırsatların da haberini verir. Aslında kaderle şans arasındaki ilişkiyi fark ederek geniş bir bakış açısı kazanmamızı sağlar diyorum. Evet, onlarla ilgili ne kadar güzel bugün böyle konuştuk sevgili arkadaşlarım. O zaman ben bugün hemen on on kapısını Niyet alarak bu güzel mühürlü kapıda, bu güzel tarihte, bu güzel ruhsal ışığın içimizden çıktığı, içimizde ruhsal güzel bir ışığın fark ettiğimiz bir günden hemen sizler için bir melek mesajına başlamak istiyorum. Böyle ben buraya imparatoriçeyi koydum arkadaşlar. Sınırsız bolluk, hayallerin gerçekleşmesi, kendimizi ve karşımızdakileri beslemek ve onlardan da beslenmek anlamını taşıyor. Alın, kabul edin sizler de. Evet sevgili dostlar, bugün soralım o zaman. Aa, niyet alalım önce. Ben bugün kolektifim için en doğru bilgileri Allah'ın güzel yardımıyla alıp kolektifime tertemiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Bugün zamansız zamana niyet almıyorum arkadaşlar. Bu açılım sadece onuncu ayın onunu e, işaret alıyor. Peki bugün benim kolektifim aklındaki kişiyle olan ilişkisiyle ilgili hangi melek mesajını almalı sevgili destem? Rabbimin izniyle en doğru okumaları niyet ediyorum yapmaya arkadaşlar. Bugün benim kolektifim aklındaki kişiyle olan ilişkisiyle ilgili hangi melek mesajını almalı? Evet, yüksek hayrın olsun kolektifimin diyorum. Bakalım toprak beşlisi geldi sevgili arkadaşlar. <clears throat> Hepsini bir yorumlayalım. Bırakmak ve dünya kartı yirmi bir numaralı büyük arkana ve dokuz numaralı kesiş kartı, yani bilge kartı geliyor sevgili arkadaşlar. Burada şu işareti alıyorum ben. Evet, geçmiş dönem etkisinde aklınızdaki kişilerle güvensizlik, para, parayla ilgili konular ya da güven, güvenlikle, güvenlik ya da güvensizlikle alakalı e, konularda sorun yaşamış olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama üzerine gelen Joker büyücü, bakın bir numaralı karttır. Ve ay çok güzel geldi aslında. Sorumuzun cevabı sıfır numaralı Joker kartı, bir numaralı büyücü kartı. Tam da on, e, on, on sayısını <clears throat> destekledi aslında arkadaşlar. <clears throat> Burada bana diyor ki artık buradan diyor e, geçmişte yaşadığın güvensizlikler ya da parayla ilgili problemler, ilişkin içerisindeki maddi alma verme dengesindeki şaşmalar, artık burada bir değişim var arkadaşlar. Bakın, eğer bu döngü içerisinde çalkalanıp çalkalanıp durduysanız buradan birinin desteğiyle beraber, özellikle bir eril enerji diye görüyorum burada, tüm burçlar dahil olabilir. Özellikle Koç, Aslan, Yay, Terazi, İkizler ve Kova burcu. Bir de arkadaşlar Boğa, Başak, Oğlak diyebilirim size. Bu gruptan birilerinden aslında destek alarak, yardım ve desteklerle bu durumun içerisinden çıkacağınızı görüyorum. Bu bir rehberlik alma olabilir. Eğer sizin aranızda maddi alışverişlerde sorunlar varsa bu bir avukat olabilir arkadaşlar. Ee, ya da ne diyeyim size?
Anne baba gibi aile büyüklerinden ya da yakın çevrenizden destek almakla beraber aranızdaki bu güvensizlik, endişeler aslında ortaya çıkacak. Şöyle söyleyeyim size, on on kapısında Azize ile beraber bir sır açığa çıkabilir arkadaşlar. Bu sır aslında onların geçmişte yaptığı güvensizlik, sizin güveninizi kıran durumları e, açığa çıkarmakla her şeyin gün yüzüne çıkmasıyla ilgili olabilir. Bunu da dipnot olarak koyuyorum buraya. Bir durumun artık sonu geldi diyor baş melek Azrail, bırakmak. Bir durumun artık sonu geldi. Ruhsal bir dönüşüm yaşanıyor ve hayata devam etme. Ne konuda? Bakın ay kılıç onlusu geldi. Çok güzel ya. Kılıç onlusu bize der ki arkadaşlar, <clears throat> İyisiyle kötüsüyle bu ilişkide bir şeyler yaşandı. Beklediğiniz, beklemediğiniz, beklediğiniz denmez. Kılıç onlusu bize aslında beklenmedik bazı durumların e, yaşandığını, bunların sizin hiç beklemediğiniz yerden karşınızdaki kişiler tarafından canınızı acıttığını, hazin bir son yaşadığınızı söyler. Evet, burada ayrılık yaşayan özellikle arkadaşlarım için söylüyorum. E, lütfen artık bir kabul enerjisine geçin. Zaten biraz önce de söyledim ya, kader çarkıyla da ilişkilendirdim on numarayla. Artık kaderi kabul edin. Yaşadığınız süreçleri kabul edin. Hayatınıza gelen herkes size bir aynalık yapar, bir görev üstlenir ve çıkar gider. Kimisi geri döner evet, ama orada yapması gereken, size hizmet etmesi gereken durum bitmediği için geri döner. Bazı dersleri alarak geri döner sevgili arkadaşlar. Öncelikle kartım diyor ki kılıç onlusu. Evet, gerçekten bırakmak kartında dediği gibi bir dönemin ya da bir durumun sonu. Artık kabul etmek diyor arkadaşlar. Yaşadığınız, aranızda yaşadığınız zorlukları, sıkıntıları, aldatmacaları, ihanetleri ya da birbirinize karşı gerçekten bu ilişkide sorumluluklarınızı yerine getiremediğiniz durumlar varsa, bu sizi çok üzdüyse artık bunları bir kabul et. Sen kabule geçince ya da siz kabule geçince karşılıklı olarak bakın yeni bir gün, yeni bir şans demektir. Yepyeni bir hayat demektir. Artık geçmişin defterini kapat, yeniye odaklan diyor sana destem. Evet, bakalım kılıç yedilisiyle beraber perde arkasında her şey sana hizmet etti, size hizmet etti. Artık bu ilişkide sevgi, şefkat, merhamet dolu, güzellikler dolu bir dönem başlıyor diyor. Bakın kupa sekizlisi deste altında. Kupa sekizlisi der ki artık işler umduğunuzdan çok daha iyi bir şekilde ilerleyecek. Göremediğiniz, bilemediğiniz, fark edemediğiniz, hep şu soruyu soruyorsunuz. Soruyorsanız ya neden biz bunu yaşıyoruz onunla? Yani neden biz bunun, bu problemleri yaşıyoruz gibi. Neden bunlar bizim başımıza geldi gibi e, soruları çok fazla sorduğunuzu görüyorum. Aslında şu an sisteme sorduğunuz her sorunun cevabını sistem bize otomatik olarak geri gönderirse arkadaşlar ki öyle. Artık sorduğunuz sorular, cevaplar netleşiyor. Perde arkasında kalan durumlar e, gün yüzüne çıkıyor. Artık hızlı bir şekilde ilerleyiş var bu ilişki içerisinde diyebilirim. Ve para kraliçesi maddi manevi anlamda değerinizin bilindiği, karşılıklı olarak birbirinizin değerini bildiğiniz <clears throat> Kendinizden emin bir şekilde ilerlediğiniz bir süreç başlıyor arkadaşlar. Artık alavereler, dalavereler yok, güvensizlikler, gizlilikler, kapaklıklar ortadan kalkıyor. Şunu söyleyeyim, bu hepinizin ilişkisinde aklınızdaki kişilerin her şeyi olduğu gibi gelip anlatıyor anlamında söylemiyorum. Kiminizinki böyle olurken kiminizinkinde de arkadaşlar siz kabule geçerken, kendi değerinizi, kendi kıymetinizi anlarken bu ilişkinin aslında seyri değişecek olumlu manada ve sizler artık önünüzü çok daha net bir şekilde göreceksiniz görünüyor sevgili dostlar. Işığımı açacaktım, unutmuşum arkadaşlar, <laughs> onu açtım. Evet ve burada yirmi bir numaralı dünya kartı baş melek Mikail bize diyor ki iyi yapılan bir iş, neşe, mutluluk, minnet, aydınlanmaya giden bir yol. Bakın ne dedim? Gizli kapaklı, işte bilinmeyen, <clears throat> üzeri örtünen ya da sizin merak ettiğiniz, onlarla ilgili sizin merak ettiğiniz bazı durumlar aydınlanıyor arkadaşlar. Gün yüzüne çıkıyormuş on on kapısında. Özellikle bu duygusal ve maddi anlamda olabilir. Evet, daha çok para anlamında. Eğer onların borcu varsa ve sizden gizli olarsa bu borçları aslında nereden geldiğini, ne kaynaklı olduğunu anlayabilirsiniz birincisi. Aranızda böyle onların size karşı duygusal bir gelgitleri varsa, dengeleri yoksa artık e, duygusal noktada bir dengeye geldiklerini söyleyebilirim. İkincisi, yaşadığınız hayal kırıklıklar karşılıklı olarak bu ilişkide e, duygusal bir çöküntüden geçtiyseniz, e, evet birçoğunuz da buradan geçti zaten. Artık e, yeni bir yol bulma zamanı, yeni bir yön çizme zamanı diyor e, kartlarım bize. Kılıç asıyla beraber zorlu bir başlangıç, yeni, akılcı, mantıklı, zorlu olabilir ama parlak parlak fikirlerle yeni bir başlangıç yapma zamanı diyor. Ve bu başlangıç sizi maddi, manevi, ruhsal, psikolojik, fiziksel her anlamda bir şifalanmaya, bolluk berekete götürüyor arkadaşlar. Ektiğinizi biçme zamanı diyebilirim. Aslında zorlandınız, umutlarınız kırıldı, öğrendikleriniz karşısında aslında kimileriniz bu zamana kadar gün yüzüne çıkan e, olumsuz durumları öğrendi ya da deneyimlediğiniz olumsuzluklar sizleri depresif enerjilere sokmuş olabilir. Ama artık kılıçasıyla diyor ki artık ve dünya kartıyla beraber artık bir tamamlanma, yeni bir başlangıç dönemi, artık burada bir ferahlama, artık havalar böyle kara bulutlulardan e, güneşli günlere doğru gidiyor yani ilişkinizde sevgili arkadaşlarım. Bazen bırakmayı da bilmemiz lazım arkadaşlar. Bırakmadan tutunduğumuz, sıkı sıkı tutunduğumuz e, durumlar da bizi bazen geriye atabiliyor. Bu hepiniz için bırakın gidin anlamında söylemiyorum ama bırakması gerekenler de var aranızda. E, buranın bir kolektif açılım olduğunu unutmayın. yüzde yüz uyumlaşmazsınız. Bazen işte böyle ikili anlatım da verebiliyor bazen kartlar. Neden? Çünkü burada burası bir kolektif açılım. Kiminizinki gerçekten siz onları bıraktığınız zaman ya da oraya enerji akıtmayı bıraktığınız zaman size bir dönüş varken kiminle, kimilerinizinkinde de bir devam söz konusu sevgili dostlar.
Evet, bakalım bilge kartı ne diyor bize biliyor musunuz? Bugün sevgili arkadaşlar kendinize zaman ayırın diyor. Bugün sessiz olun, işte zikir mi çekmek istiyorsunuz, meditasyon mu yapmak istiyorsunuz, işte Kur'an mı okumak istiyorsunuz ya da size iyi gelen şey neyse, yoga mı yapmak istiyorsunuz? Bugün kendinize zaman ayırın. Sistemin bugün size vermek istediği mesaj nedir sorun. Sevgili sistem, bugün bana ilişkimle ilgili, kendimle ilgili hangi mesajları vermek istiyorsun? Nasıl bir başlangıç var sorusunu sorun. Çünkü sorduğunuz sorular, geçirdiğiniz o sessiz meditasyon ya da dua e, süresince, yani ben saati yapın, o süre içerisinde ya da kısa bir zaman içerisinde size sorduğunuz soruların cevabı gelecektir. Bunun cevabı işte birileri size gelip cümle söyleyecek anlamında değil. Kalbinizde hissettiğiniz huzur ya da kalbinizden gelen iç sesin ne olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. İç ses git mi diyor? Git arkadaşım. Kal, bekle, sabır mı diyor? Bekle. O ses sizde. Bakalım neymiş? Asa Kraliçesi, Asa Altılısı, Para Beşlisi. Şimdi burada şu var. E, gerçekten e, onlar için yanıp tutuştuğunuzu görüyorum arkadaşlar. Hani e, onlar sizin için, siz onlar için, bunu söyleyebilirim. E, birbirinize gerçekten arzuyla bakıyorsunuz. Evet, aranızda parayla ilgili, güvenle ilgili, güvensizlikle ilgili, borç harçla ilgili, iş, işsizlik, işini batırma, bu gibi durumlarla ilgili problemler var. Çocukları olanlar için çocuklara e, gerçek bir annelik, gerçek bir babalık yapmamış olma durumları var, sorumsuzluk durumları olmuş. Ama bu şey anlamına gelmiyor. Sizin birbirinizi arzulamadığınız ya da birbirinize gerçekten hala aşkla bakmadığınız anlamına gelmiyor. Hayatta inişler ve çıkışlar vardır. Maddi konular olsun, güven konuları olsun, ödev sorumluluklarını yerine getirip getirmeme konusu olursa olsun ya da yalanlar fark etmez. Ama burada diyor ki bana e, destem kartlarım, asa altılısıyla beraber her ne yaşandıysa yaşandı. Tıpkı şurada kılıç onlusunda dediği gibi. Her ne yaşandıysa yaşandı. Bu ilişkide bir zafer, bu ilişkide bir başarı, bu ilişkide sorunların ay yıldız kartıyla beraber üzerinden, üstesinden gelme durumu var. on on kapısında sevgili arkadaşlar. Vay efendim biz öldük, vay efendim biz gittik, bittik demeyin. Bakın şu ilk gelen iki karta bayıldım. bir ve sıfır kartı on, on, on kapısında çok güzel melek mesajları aldık sevgili dostlarım. Peki bugün ilişkinizle ilgili başka neleri fark etmelisiniz? <clears throat> Başka neleri bilmelisiniz? Bütün destelerimden hemen hemen bakmak istiyorum. Bakalım on on kapısında bu ilişki hangi enerjilere yeni kapılar aralıyor aklınızdaki kişiyle aranızdaki ilişkide? on on kapısı sizlere hangi enerji kapılarını aralıyor? Kolektifim için yüksek hayrına olsun talep ediyorum. Rabbimin yardımıyla yüksek hayrınıza en doğru okumayı yapmaya, en doğrularını seçmeye niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. Dostluk kartı döndü biraz önce.
Ay, usta kartı geldi. Çok severim arkadaşlar. Hangi enerjilere kapı açar? Birincisi, artık ilişkide e, sorumluluk sahibi olma, bilge bir şekilde bakma, iç sesi dinleme. Hani aranızda şu varsa direktmen e, siz karşınızdaki ya da karşınızdaki sizi e, yargıyla başlıyorsa, birbirinize bu şekilde bir savaş açıyorsanız artık burada bir olgunlaşma, bir sessizleşme, bir ustalaşma, bir öğretici hale gelme durumu var. Yani şöyle söyleyeyim, iç sesi dinleyerek içsel bir olgunlaşma enerjisinin kapısı açılıyor ilişkinizde karşılıklı olarak. Yıldırım kartı üzerine bir kart daha çekelim bakalım. Evet, yıldırım arkadaşlar düşüşleri, yıkılım, yıkışları ya da hani böyle bitişleri temsil ettiği gibi eskiyi öldürmek, eskiyi bitirmek ve macera kartıyla yeniye başlamak anlamında. Kılıç onlusu bana o kadar dokundu ki biraz önce içime. Artık yık diyor eskide. Tamam, hata yapmak insana mahsussa o sorumluluğunu yapamadı mı? Seni aldattı mı? Ya da işte sana e, güvensizlik mi yaptı? Evliydiniz, evinize bakmadı mı? Geçim mi yapmadı? İşte evliliğe alışma sürecinde sorunlar mı yaşadınız? Olabilir. Çocuklar da var bu arada işin içinde arkadaşlar. E, çocuklara gerçekten e, layıkıyla anne baba olamadı mı? Olmuş olabilir bu zamana kadar. Ama insanlar değişken ve gelişken varlıklardır. Hangi enerjiye kapı açar dediğim zaman geçmişe artık sünger çekip, geçmişi artık yıkıp, orayı yok sayıp, iptal çöp attım deyip yeni bir bakış açısıyla artık yeni bir insanmış gibi karşınızdaki bakınlar. Abraham Maslow arkadaşlar, duymuş olanlarınız vardır. Mutluluğu şöyle tarif etmiş. Bir şeyi, gördüğünüz bir şeyi sanki ilk kez görüyormuş gibi baktığınız zaman mutluluğa ulaşırsınız der bize. Abraham Maslow'u severim. İhtiyaçlar hiyerarşisinden belki hatırlarsınız onu. O yüzden diyor ki artık o kişi geçmişte yaşattığı kişi olarak değil de onlardan ders al ama artık geçmişi yıkıp birbirinize artık yeni bir insanmışsınız gibi yeni hallerinizle, yeni durumlarınızla, yeni bir frekansla birbirinize bakma enerjisini bu güzel kapı size açıyor görünüyor sevgili dostlar. Ben gerçekten günün mesajını verdiğimi düşünüyorum. Artık onlara hani şey, eski yemeği sürekli ısıtıp ısıtıp önüne getirirsen ne olur arkadaşım? Miden bulanır, ekşir, yiyemezsin bile onu. Tabii karşınızdaki insanlarla karşılıklı birbirinize geçmişte yapılanları sürekli hatırlatırsınız. Aynı durum olur. Artık onların sizlerin değiştiğini, sizlerin de onların değişebildiğini kabul edip yeni bir bakış açısıyla bu ilişkiye bakmanız gerekiyor. Usta bir şekilde. Kafanıza çok taktığınız, kafanızda büyüttüğünüz, gerçekten yoğunlaşıp da hani şöyle söyleyeyim, evet yaşanan e, zorluklar var ilişkinizde. E, ama bunları düşünüp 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 kafada kurup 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 e, aynı durumları tekrar yaşayıp yaşayıp e, kendinize zulmettiğiniz bir süreç var iki tarafında. Artık diyor ki burayı bir sal. Artık buraya bu kadar yoğunlaşma. Artık diyor olgunca bak. Bir dönem çünkü bazı şeyleri çok fazla büyütmek, eskiyi sürekli konuşmak, E, geçmişte yaşamak durumları sizleri ne yaptı arkadaşlar? İncitti, yordu. Artık bunları bir sal, gevşe. Renkli renkli, çiçekli çiçekli bir bak kendine, ruhunu tazele, yeni bir şey gibi bak. Yeni bahar geldiği zaman yeni çiçekler açar. Siz de tıpkı bunun gibi olun diyor. Bakın stres çok hakimmiş. Stresten hangi enerjiye geliyor? Ertele artık zorlukları. E, kafamda bak politik davran diyor kartlar arkadaşlar. Politik davranma kapısını açıyor size. Yani geçmişte yaşadığınız ne kadar sorun, stres, problem varsa şöyle yapın. Size bir e, yöntem öğretmek istiyorum. E, zihin avcılığı oyunu. Şimdi zihnimiz e, gün içerisinde olumsuz düşünceler geldiği zaman işte o beni aldattı. Hemen iptal, çöp attım. Hemen bunu yapın. O beni aldattı. Zihin konuşmaya başladı. O bana şunu yaptı. O bana şöyle söyledi. O beni çok bekletti. O benim değerimi bilmedi. İptal, çöp, hop kaldırıp attığınız yapın. Çünkü bilinçaltı gerçekle yalanı ayırt edemez arkadaşlar. Olumsuzlar geldiği zaman iptal, çöp attım deyin. Yerine de gelen olumlu düşün. Hemen onun yerine olumlu bir cümle kurmaya çalışın. İnsandır, hata yapabilir. Ben artık daha dikkatli olmalıyım. Doğru kararlar vermeliyim deyip devam edin. Aklınıza gelen olumlu cümleleri, olumlu duyguları not edin. Gün içinde bunu her gün yapmaya çalışın. Bu sizin savruk savruk olumsuz zihin dalgalarında yaşamanızdansa farkındalıklı bir şekilde olumlu bir enerjide kalmanıza sebep olacak sevgili dostlar. Lütfen bunu deneyin. E, şunu fark edeceksiniz. Ya zihnim ne kadar bana oyun oynuyormuş, ne kadar çok olumsuz üretip üretip duruyormuş. O yüzden ben olumluları artık seçiyorum diye bir bakış açısına geçin. Bu arada Gülcüm, ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle iletişim bilgilerim açıklamalar kısmında var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp üzerinden geçin arkadaşlar. Haricen aramalara bakmıyorum. Evet, peki on on kapısında benim kolektifim ve aklımdaki kişiler için hangi enerjiler aktif oluyor artık? Görelim, duyalım, bakalım, bakalım. Bu destemin enerjisini çok seviyorum. Yüksek hayrınıza olsun diyorum sevgili dostlar. Evet, bakın derinlerdeki bilgi, ustalıkla bakmak. Aslında içinizde bir ses, ikinizin de nasıl davranmanız gerektiği konusunda size e, hep bir şeyler fısıldadı ama yapamamıştınız. Artık içinizdeki o olumlu düşünceleri, e, olumlu bakış açısını çıkarma zamanı geldi. İkiniz içerisinde de arkadaşlar. Bakın deste altına bitmemiş senfoni. Artık bu ilişkide Gülcüm bittik mi, öldük mü, ne oldu? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Bakın sonuna kadar gitme enerjisi var. Bugün on on kapısında size bu ilişki bitmedi. Sonuna kadar da gidilecek. Hazine adasına, yani birbirinize kavuşma durumunuz e, enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Son bir tane daha çekiyorum denizde. E, kimilerinizin on on kapısında kavuşma durumu varken kimilerinizin de kavuşma durumu, gerçeklerin gün yüzüne çıkması, Beklediğiniz ondan haberlerin gelme durumu çok fazla yüksek. Hatta üçüncü kişi, üçüncü durumlardan etkileniyorsanız arkadaşlar bir araya gelip evet şimdi anladık, o bunu yapmıştı, bu bunu söylemişti, o yüzden biz şu durumu yaşamıştık diyerek birlikte yaratım gücünüzle beraber bir şeyleri daha çok açıklığa çıkaracaksınız gibi görünüyor. Değerli dostlar, benim açılımım bu kadardı. Onun kapısında almanız gereken mesajları, kazanmanız gereken farkındalıkları güzel bir şekilde kazandığınızı düşünüyorum. Hepinize ışık olsun diyorum efendim. Ee, benimle iletişime geçmek için açıklamalar kısmındaki WhatsApp'ı kullanabilirsiniz, numaramı. Ee, ve sizden talebim kanalıma abone olmanız, yorum yapmanız, beğenmeniz, en önemlisi hype ve abone olmanız arkadaşlar. Ee, sizler verin ki karşılığında sistem size cömerttir. Fazlası bir şekilde istediğiniz ve ihtiyacınız olan noktalarda sizlere geri dön-, döndürsün. Teşekkür ediyorum şimdiden yapanlar için. Aynı zamanda teşekkür butonum da aktiftir. Evet, başlayalım. Bu da var. Var olmanın milyon tane yolu var. Misal tüh tüh bize, vah vah bize, ne çok bina var. Ya da ah şu ağaca bak, bunca karmaşanın ortasında taze nefes gibi, o da var. Hep toz pembe değil hayat ama her anda bir seçim var. Çünkü yalnızca o binalar yok, onlar da var, bunlar da var. Unutursan hatırla. Şimdi burada demek istediğim şey aslında çok güzel özetledi sevgili Cansu Kamar. Ee, şimdi bir sürü binayı görüp de of her yer betonlaştı, her yer işte kapandı, tıkandı, nefes alamıyoruz demek de var. Gördüğünüz tek bir ağaca bakarak ya mis gibi de bir ağaç Rabbim vermiş, ne güzel nefes aldırıyor. Bakın o da var. Zihin avcılığı oyunu oynayarak aklınıza gelen olumsuzlukları iptal çöpleyip atıyorsunuz. Yerine gelen o ağaçları, o çiçekleri, o doğayı, bulutları, gökyüzünü, aldığınız nefesi fark ediyorsunuz bugün, tamam mı? on on kapısında bu size ödevim arkadaşlar. Bunu her gün dikkatli bir şekilde yapmaya lütfen çalışın. Ee, tekrar sizinle buluştuğum için, bu güzel farkındalıkları kazandırma fırsatım olduğu için sisteme teşekkür ediyorum. Ee, sizlerle olmayı seviyorum. YouTube'a da beni sizlerle buluşturduğu için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, yorumlara kalpler, yoncalar, yıldızlar bırakabilirsiniz. Yaptığınız dönüşleri sistem size katlayarak geri döndürsün. Hype yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gül Hanımcığınız iyi günler diler efendim.